Merhaba sevgili izleyenlerimiz, MK Yapım'da yine sizlerle birlikteyiz. STK'larda bugün diyoruz ve Denizli'nin en çok konuşulan odalarından bir tanesi. Hemen hemen her dönem Denizli gündemini uzun süre meşgul ediyorlar. Fırıncılar. Geçenlerde bir başkanımız vardı, Erol Tüzen, onu da anmadan geçmeyelim açılış kısmında. Dedi ki bir bardak çaya 5 lira verirken ekmek fiyatları niye bu kadar çok konuşuluyor? Bekir Karadaban, Sayın Başkanımız bizlerle birlikte. Kendisiyle ekmek fiyatlarını gelecekte zam olacak mı onu konuşacağız. Ve deprem bölgesinde yapmış oldukları çalışmaları birinci ağızdan dinleme imkanımız olacak. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Sayın Karapınar, bizi stüdyonuza davet ettiğiniz için.
Denizli'nin çok konuşulan bir ismi olmak nasıl bir duygu? Çünkü ne zaman ekmek ortaya çıksa herkesin aklına Bekir Karadaban geliyor, herkesin aklına fırıncılar geliyor. Hakikaten bu ekmek fiyatları çok mu?
Şöyle söyleyeyim. Öncelikle çok konuşulan, konuşulduğu anlamda tabii değişir de Denizli Fırıncı Odası yani ekmek olduğu için odaların içinde de yani bir şoförler, otobüs yolcu, bir de ekmek. Yani savaş anında bile ekmek fırın yani. Çıkabilirsin televizyonu her gün basında ekmekle alakalı her sofraya ekmek giriyor yani. Her eve ekmek girdiği için ister istemez önemli odalardan bir tanesi. Yani ekmek zammı olacak olduğunda bile yani birlikte fiyat raişinde en önemlilerinden bir tanesi ekmek. Bununla alakalı hep bunun zorluğunu zaten her yerde yaşıyoruz yani. Ekmeği de ister istemez siyaseti de birçok şeye alet ediyorlar. Ama biz ekmeğimize dokunmayın diyoruz. Ekmeğimize kesinlikle el etmeyiz, ekmeğimizi de böldürmeyiz diyoruz.
Türkiye bir acı yaşadı başkanım deprem bölgesinde. STK'ların çoğunluğu devletimiz dahil o bölgeye müthiş yardımlar yaptılar, koordinasyon sağladılar. Denizli'deki fırıncılarımız depremzedeler için ne yaptı ve oradan buraya gelen insanlar için bir çalışma var mı?
Öncelikle ülke olarak burukluğunu yaşıyoruz. Üzücü bir doğal afet hepimiz derinden üzdü. Ülke olarak herkes birlik ve beraberliğini sergiledi. Bu anlamda bir defa da Türk nesil olarak ve dünyadaki birçok ülkeler Türkiye'ye desteğini esirgemedi ve bizle birlikte beraberliğini her anlamda gösterdiler. Biz Denizli Fırıncı Odası olarak Deprem bölgesine ekmek yardımı gönderdik. Bununla birlikte federasyonumuz koordinesinde gönderdiğimiz ekmeklerle alakalı yardımların adet ve koordineli bir şekilde, yani bizi Denizli Hatay bölgesine verdiler. Yani oradaki ekmeklerin de yığılma olmasından dolayı toprak mahsulleriyle bir ekmek sevkiyatımız vardı. Ama fırıncılarımız zaten gerek Büyükşehir Belediyesi, Merkez İlçe Belediyeleri olsun, Ticaret Odası, Sanayi Odası, Ticaret Borsası'nın koordine ettiği aynı çatı altında Hatay bölgesine durmadan ekmek zaten şey anlamında gönderdiler. Fırıncılarımız tam kapasite şeklinde yani zaten gece gündüz durmaksızın ekmek üretmeye devam ettiler. Bu anlamda biz Denizli olarak üzerimize düşeni yaptık. Gerekse Türkiye Fırıncılar Federasyonu Başkanımız Halil İbrahim Balcı, Türkiye genelindeki bütün illerden mobil fırında olmak üzere bütün ekmek ihtiyaçlarının hepsini Sayın Bakanlarımızla görüşmeler yaparaktan görev dağılımını en iyi şekilde yaptık. Yani biz de buradan destek gönderen bütün fırıncılarımıza hiç yani hangi isteğimiz olduğunda hiçbir fırıncı bunu geri çevirmedi zaten. Ne dediğimizde direkt 10 bin ekmek, 5 bin ekmek direkt Allah kabul etsin. Hepsi elinden geleni yaptılar. Hiçbir karşılığında maddi anlamda bir beklenti olmadan istediğimiz bütün hepsini karşıladılar. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Denizdeki fırıncılar her zaman bu anlamda çok duyarlı.
Evet, her an
Sınır ötesi operasyonu olduğunda da evet, binlerce ekmek gönderildi.
evet, Afrin,
Yani o anlamda çok duyarlı insanlar yani.
evet.
Direktman koordinasyon sağlayabiliyorlar.
Yani gecesini, gündüzünü, bayramı, savaşı, pandemi zamanı olsun, fırıncı her sürecin içinden geçerken her anlamda yani olması gerektiğinden daha iyi bir performans sağlayarak halkımızın kar kış demeden her ne koşul olursa olsun yani ekmeğini üretiyor ve işinin başında mesleğini icra ederken de böyle doğal afetlerdir, diğer türlü beklenmedik olaylarda hepsini zaten yerini alıyor yani fırıncı.
Şimdi 1 milyon 60 binlik Denizli'de nüfusumuz 1 milyon 60 bin. Kaç tane fırınımız var ve günlük ne kadar ekmek üretiliyor? Bunun akabinde siz çok şey konusunda çok duyarlısınız. İsraf konusunda biz zaman zaman da çok fazlasıyla haber yaptık. Oradan da vakıfım. İsraf edilen ekmek, böyle bir tespitiniz var mı?
Şöyle söyleyeyim, ekmek gramajlarını zaten düşük tutuyoruz. Ekmek israfından dolayı. Denizli'de yaklaşık bir gross zincir marketler olmak üzere AVM içi marketlerle birlikte bir 450-500 bin ekmek üretimi yapılıyor. Yaklaşık Denizli'de bir 40 tane falan fırın var. Yani şubeleriyle birlikte yani zaten. Ama fırın her geçen fırın sayısı yavaş yavaş azalıyor yani.
Maliyetlerden mi?
Maliyetlerden değil yani şimdi ayakta duramıyor artık yani. Zaten Denizli'de 5-6 tane büyük fırıncı var. Bunlar var ve ufak tefek yani işte.
Peki Erol Başkan'a katılıyor musunuz, Erol Tüzen'e? Yani
Hangi anlamda? Yani Erol Başkanım her zaman duayen bir başkandır. Bizim Erol Başkanımız her zaman saygı duyduğumuz değerli bir başkandır bizim için. Her zaman ona hangi anlamda?
Biz onunla program yaptığımızda dedi ki 5 liraya çay, bir bardak çayı 5 lira veriyorsan kıraathane dedi.
Evet.
Ekmek fiyatı gayet normaldir dedi.
Evet, yani biz şimdiye kadar 5 lira ve bundan önceki fiyatların hepsinde afaki bir fiyat almadık. Denizli zaten Fırıncı Odası geldiğimiz görev süresinde hiçbir zaman çevre illere göre yüksek fiyat almadık. Zaten bizim en büyük prensiplerimizden, kıstaslarımızdan bir tanesi en iyi ince hesapları yaparak zaten biz halkımızın alım gücünü düşünerekten bozuk parasını dahi düşün yani alışverişlerinde Ramazan pidesi fiyatları da olsa o kusuratları yapmadan yani daha iyi ticaretini yapabilmeleri anlamında biz fiyatları zaten en azami şekilde tutuyoruz yani.
Şu an fırıncılar kazanabiliyor mu? Ayakta kalmakta zorluk yaşıyor dediniz ama.
İster istemez TMO'dan aldığımız destek var. Hala daha TMO'dan destek alıyoruz. Devletimizin sunduğu un. Diğer anlamda zorluk yaşadığımız dönemler ister istemez oluyor. Akaryakıtın maliyetlerinin yükseldiği süreçler oluyor. Fırıncı ister istemez yani doğalgaza gelen, elektriğe gelen zam yani 30 milyar öderken 100 milyar lira geldi doğalgazı. Yani afaki o yüksekler ister istemez bu fırıncının yani birçoğu zaten 4-5 tane fırıncı Denizli'de kapattı yani şu anda. Haliyle yani ekip işi bir iş yani. Yani onun depoya ürettiği, imal ettiği depodaki boşalan unun yerine un koymak yani her geçen gün zorlaşıyor. Yani büyük fırıncı tabii eski yükünü tutmuş fırıncılar var ama ister istemez onlar da yani yılların birikimiyle zaten şu anda ayakta.
Yakın zamanda tekrar oda başkanlığına seçildiniz.
Evet.
Bu süreçten sonra ne gibi çalışmalarınız var? Gerek üye olsun gerek Denizli halkı için.
Şöyle söyleyeyim. Zaten göreve geldik.
Bazı yapılması gereken bazı çalışmaları yaptık. Daha sonra zaten sahadan gelen işte şikayetlerdir. Şimdi önümüzdeki günlerde ekmekle alakalı, her satışıyla alakalı ekmeğin üretiminden her ekmeği değen fırıncı işletmesinin, yani çalışan personelin hijyen eğitimi veriyoruz tekrar. Türkiye Fırıncılar Federasyonu ve Tarım Orman Bakanlığı ile birlikte yaptığı bir protokol var. Bu anlamda hijyen eğitimi vereceğiz tekrar. Şu anda yaklaşık bir 400 kişilik bir kayıt oluşturduk. Daha 3-4 yıl önce de vermiştik. Bu normal Milli Eğitim Bakanlığı'nın halk eğitimi verdiği hijyen eğitimi değil. Yani ekmeğin üretimiyle alakalı diğer sanitasyon kuralları hepsini kapsayan özel eğitim vereceğiz. Hijyen eğitimi planlamamız var. Bunu yapıyoruz. Diğer anlamda zaten odaya gelen şikayetler, diğer anlamda böyle projelerimiz zaten devam ediyor.
Şikayet deyince eskiden çok fazla biz haber yapardık. Şimdi 25-26 yıldır bu sektörde olunca işte ekmeğin içinden bir sürü şey çıkıyordu. Son zamanlarda artık bize çok az ya da hiç gelmedi böyle şeyler.
Bu güzel bir şey yani.
Bu bilinç mi oluyor? Ne oluyor?
Hayır, yani o çıkmaması daha güzel değil mi? Yani çıkması <laughs> haber için çıkar.
Daha misal.
<laughs>
Hayır, bizim için tabii herkes için güzel bir şey çıkmaması da haber değeri taşıması lazım. Ay ya yeter ki çıkmasın. Önemli değil.
Tabii sizin basın gözünden baktığı için şimdi bazen ya çünkü kazayla insan ölüyor. Hiç kimse trilyonluk yatırım yapıyor. Oradan ekmeğin içinden onun çıkmasını ister mi? İstemez. Ben tezgahın şimdi bu tarafındayım. Ya tezgahın arka tarafındayım. Benim de çoluğum da çocuğum da alışveriş yapıyor. Ben benim ekmeğimden ben onun çıkmasını ister miyim? İstemem. Yani kazayla insan ölüyor. Yani bunu isterek olan bir şey değil. Bazı şeyler tabii ister istemez oluyordur. Kendi içinde halloluyordur. Yani bunlar üzücü şeyler. Fırıncı Odası Başkanı olarak makamını, görevini taşıdığım, ekmekle alakalı olduğu zaman insanın ister istemez küçücük bir şey olduğunu içi sızlıyor. Yani onu halletmeye çalışıyoruz. Yani hataların en azı indirgenmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Yani ekmekle alakalı bir şey olduğunda ister istemez yapmayacağız. Ekmeğe alet etmeyin ya. Bunu isteyerek, ama kasti bir durum varsa, halkın sağlığını zora sokacak, onun teşkil edecek bir durum varsa zaten biz hep birlikte, ben sizinle aynı safhadayım. Yani yapacaksak yapalım. Ama şimdi bir işletme trilyonlarca masraf etmiş. O elemanın sigortasını veriyor, maaşını veriyor. Onun oradaki bir ihmalkarlığı veya bir gereksiz bir hal davranışından dolayı ekmekte çıkan basında o işletmenin yazık değil mi ya?
Bir de hepsini kapsıyor. Sadece o işletme için değil.
Ya işte yani işte bakış açımız, oradaki haber anlayışımız, orada vermek istediğimiz mesaj mı? Yoksa tamamen şey yapıyoruz.
Kökten hallediyor basın yani, anladın mı? Tamam, insanlar yargılıyor. Bak vur bakalım yargılıyor. Vur kılıcı, vur kılıcı. Ama o işletmeciye de yazık. Ama gerçekten işletme sahibinin verdiği tavizlerden dolayı gerçekten bir şey varsa hep birlikte ders verelim. Basınla verelim, halkla verelim. O işletmeye gerekli cezayı verelim. Ama şimdi işletmeci elinden gelen bütün şeyleri yapmış. Evde veya dışarıda bir yerde hiç mi arkasını dönemeyecek? Yani orada bir işte yani fırında bir makine somun kesiyor mesela. Yani civata, yani ondan bahsediyorum. İçinde çıkıyor. Yani bunu isteyerek onun çıkmasını istemez yani. Ama onun gerekli zamanda bakımları yapılması gerekiyordur, yapmamıştır. Veya işte bazı bakımları olması gerekiyordur. Bunlarla alakalı olduğunda tamam, biz ona ceza işlem yaptırıyoruz yani.
Güzel şeyleri görmekte fayda var.
Evet. İyi düşünelim, iyi olsun yani.
Ne şimdi yani 450-500 bin ekmeğin üretildiği bir yerde mutlaka arada ufak tefek şey olacaktır.
Kesinlikle. Gecesi, gündüzü, makineler hiç boş durmuyor. Var değil yani.
Yani gece çalışan insanlar.
Evet.
Onu düşünmek lazım. Başkanım ben şey merak ediyorum. Ekmek almaya gittiğimde şöyle <clears throat> kimi ekmekler var böyle küçücük içi dolu. Kimileri var gözü doyuruyor ama içi boş. Bundaki şey ne oluyor? Kıstas var mı ya da birisi nasıl böyle kabarık gözü al beni al beni diyor. Diğeri küçücük kalıyor. Hangisi daha iyi?
Yani gramajla alakalı hiçbir şey yoktur. Kesinlikle gramajın en son cezası 12 milyar liraydı. Şimdi en son gelen yönetmeliği şey yapmıyorum. Yani böyle bir şeyle karşılaşmıyoruz. Zaten eksik gramaj yapmaz.
Ben denedim, ben denedim yok. Ya hiç yok.
Yok, 5 tane tartılır zaten. 200 gram 1 kilo olarak tartılır. Tek tartılmaz zaten. Zabıta veya görevliler geldiğinde 5 tane ekmeği olarak 1 kilo bandında tartı yaparlar. Yani zaten binde bir kestartta bir hata varsa o zaten fazla bile yapar yani kestartta. Çünkü o esnaf onu göz alamaz yani. Şöyle söyleyeyim, kara fırın ekmeği ve döner fırın ekmeği var. 200 gram olduğu için normalde kara fırın ekmeği çok şey olmaz. Çok iyi.
Göz doyurmuyor.
Evet, yani biz de istiyoruz aslında 350-400 gram ekmeklerin olması da ama işte ekmek israfını önlemek için ekmek 200 gram şey yapıyoruz. Mesela ama seri üretim olanlarda ister istemez yani o her yer denk gelmez. Yani ekmeğin kabarma şeyinden olur, unun su alma oranıyla da alakalı olabilir. Yani ister istemez unun kalitesiyle de yerine göre değişir. Onun için zaten fırınların zaten marka değeri olmuş oluyor. Memnun olan zaten halk Memnun olduğu fırından alışverişini yapıyor.
Ben sabit bir bakkalım var. Orada ekmek olduğu gidip orada ekmek alıyorum. Çünkü bana çok şey geliyor. Hem gözümü doyuruyor hem karnımı doyuruyor.
Tabii artık taş taban kara fırın ekmekler daha çok tercih ediliyor.
Çok teşekkürler başkanım.
Biz teşekkür ederiz.
Varsa vermek istediğiniz bir mesaj, onu alalım. Sonrasında müsaade isteyelim.
Ben öncelikle bu deprem sürecinde bizi destek olan, her anlamda görevinin başında olan, gecesi gündüzü her mevsiminde işte pandemi sürecini atlattık. Yani her anlamda fırıncı görevi layıkıyla, yüzümüzün akıyla bizleri onları temsil ediyorum ve ben buradan fırıncılara çok teşekkür ediyorum. Çalışanlara hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Başımız sağ olsun. Yani böyle bir içimiz buruk depremden dolayı, doğal afetten dolayı. Allah'ım inşallah böyle bir doğal afetin bir daha tekrar yaşanmamasını temenni ediyorum. Ölmüşlerin başı sağ olsun. Yaralara acil şifalar diliyorum. Eğer daha birçok kişiye de daha şeyler devam ediyor. Kavuşmak ümidiyle diyorum.
Çok teşekkürler başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Evet, denizde 450-500 bin ekmek üretildiğini öğrendik ve israfın da son derece azaldığı bilgisini başkanımızdan aldık. 40 tane firmamız var. Başkanım biraz bize salladı ama olsun. <laughs> En azından yeter ki malzeme çıkmasın, yeter ki. Ama hakikaten doğru başkanım. Düşünüyorsun da 450-500 ekmek, 450-500 bin ekmek, 40 tane firma bazen çıkıyor. Ne olursa insanın olduğu her yerde her şey çıkabiliyor.
Evet, tabii insanla olan hiçbir şey olmaz diye bir şey yok. Yani her şey olabilir. İnsanın olduğu yerde her şey olabilir. Her şeyi göreceğiz yani.
Evet, memlekette küçük bir şey olsa ekmeğimizle oynamayın diyorlar. Ekmek hem siyasal anlamda hem gerçek anlamda bu milletin vazgeçilmezi.
Evet.
Biz niye çalışıyoruz? Ekmek için çalışıyoruz.
Evet.
Herkes ekmek için çalışıyor. Çok teşekkürler başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Verdiğiniz bilgiler için ayağınız yüreğinize sağlık. Her zaman dediğimiz gibi söyleyecek sözü olanları biz buraya bekliyoruz.